Türkiye'nin en zengin 5 ismini biliyor musunuz? Birinci sırada Murat Ülker yer alıyor. Yıldız Holding'in lideri olarak yıllar içinde gıda sektöründe kurduğu imparatorluk sayesinde serveti 5,5 milyar doları buluyor. İkinci sırada dünya çapında bir başarı hikayesi var, Uğur Şahin. BioNTech'in kurucusu olan Şahin, özellikle Covid-19 aşısıyla tüm dünyada adını duyurdu ve serveti 4,8 milyar dolar seviyesine ulaştı. Üçüncü sırada Cemil Kazancı bulunuyor. Kazancı Holding ile iş dünyasında sağlam bir yer edinen Kazancı'nın serveti 4,3 milyar dolar olarak kaydedilmiş. Dördüncü sırada Eren Özmen var. Savunma ve havacılık sektöründe faaliyet gösteren The Corporation'ın sahibi olan Özmen, sektördeki vizyonu sayesinde 4 milyar dolarlık bir servete sahip. Beşinci sırada ise kardeşi Fatih Özmen yer alıyor. Fatih Özmen'in serveti ise 3,8 milyar dolar olarak açıklanıyor ve bu aileyi Türkiye'nin en etkili isimlerinden biri haline getiriyor. Peki sizce bu kadar büyük serveti yaratan asıl güç ne? Yorumlara düşüncelerinizi yazın ve kanala abone olmayı unutmayın.